Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hardal teyzem bana Suudi Arabistan'dan, Fransa'dan, Japonya'dan bir şeyler almış. Şimdi bunlara bakacağız. İlk olarak misvak var.
Arabistan'da.
Bende vardı ama.
Aa, şey de getirmişti orada, zemzem suyu da vardı.
He bak.
Evet.
İki tane varmış. İkincisi kimin sence?
Kullanmak isteyen kullanabilir. Alayım onu.
Misvak var.
Evet.
Dedi ki bu kalem kırılmıyormuş. Markası ne bunun? OEES Star.
Kalem tıraşlar da var iki tane. Silgi de var. Onları çıkarsana.
Aa, he. Bu ne, nasıl bir kalem tıraş bu?
Değişik bir şey. Aa, bu kutusu var. Oraya dolunca burasını açıyorsun ve döküyorsun.
Nasıl açıyoruz?
Şimdi şu an şuradan açmamız gerekiyor. Şu açma yeri var da. Neyse sonra bakarız ona.
Evet. Bir de silgimiz var.
Hı hı.
Yeşil silgimiz.
Tamam, açmayalım.
Tamam. Şimdi en güzeli bu olabilir.
Evet.
O arkasında bir şey. Oo, nerede almış? Japonya
Bakabilir miyim hangisi çıkacak? Hangisi çıkacak ki bize? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hepsi çıkacak anne.
Hayır, bir tane model çıkıyor. Ha, mavili olan. Örtü mavi çünkü.
Anne bunlar da var ya.
Bunları yapmamız gerekiyor. Aa, bizim evimiz bu.
Bu.
Evet.
Bir tanesini yapmış dedi. Yapıştır. Anne bu dedi ki çok yapıştırıyormuş.
Evet.
Eline böyle yapıştırırsan çıkmıyormuş, açılmıyormuş.
Evet. Tamam, bunu biz akşam yapacağız arkadaşlar. Babası gelince. Çünkü o daha iyi yapıştırabilir.
Yo, ben de yapıştırdım.
Elektrik çünkü ışık falan da var da. O yüzden onları biz kuramayız.
Kablo var. Neyse. İşte böyle.
Şu var bir de orada bir şey var.
Bu el soğutucusu.
El ısıtıcısı bence.
El soğutucu.
<laughs>
El ısıtıcı.
Evet.
Burada torba var.
Onu ben internette hep görüyordum ha.
Torba var burada. İçine sıcak su. Aa, içinde bir şey var.
Hayır, onu elinin ısısıyla ısınabiliyor o.
Şimdi içine böyle sıcak su koyacakmışız. İçine koyacakmışız böyle.
Evet.
Dur, koysana.
Tamam, bunları ben alayım.
Öyle koyuyormuşuz işte, elimiz ısınıyormuş.
Bunlar bana getirmiş büyük ihtimalle. Bir tanesi Denizhan'a. Aa, ne gelecek?
Bu annemin.
Aa, evet, bunu bana almış.
Bu da senin.
Evet.
Bu da senin. Aa, çöl şey bu.
Bu.
Aa, çikolata var. Bu ne? Piramit. O piramitler çıktı.
Mısır piramitlerinden almış.
Soya sos almış annemin. Bunu
Evet, bu soya sosunu çok övdü. Bunu tavuk yaptığımızda deneyeceğiz.
Floweringa
Hadelgil'in eskiden lokantası vardı çünkü ve böyle şeyleri biliyor.
Flowering
Bu da vanilya arkadaşlar. Ya evet, Arabistan'dan bunu getirdi bize.
İşte böyle.
Ve böyle de çikolata.
Böyle koyalım.
<laughs> Bir tanesini yiyebilirsin.
Tadım testi. İki tane pakette.
Nasıl? Gofretli galiba. Beğendin mi?
Böyle yavaş yiyeceğim sandım. Cart diye yırtılır.
Evet, bir şey diyor musun? Videomuzu sonlandıralım.
Güzel. 10 üzerinden 10. Bak 141 abone oldum. Arkadaşlar 25 abone gel. <laughs> Abone olun, like atın. Hadi bay bay.